Nihayetinde başlatabildim. Birazcık internetle ilgili problem var herhalde. Eğer böyle ses kesilirse ya da farklı bir şey olursa bana söylersiniz. Selamlar, nasılsınız? İnşallah güzel bir pazar oluyordur hepiniz için. Herkesin babalar gününü kutluyorum. Babaların, erkeklerin. Bu yayına erkekler gelmesin demiştik ama yayına birkaç kişiyi alacağım bu sefer. Ee, hem birazcık sohbet ederiz hem de varsa bir sıkıntınız bana sorabilirsiniz. Onun için İnşallah internetle ilgili sıkıntı olmazsa böyle bir iki kişiyi yayına almak istiyorum. Tuzlu su ve çapalama sonucu yüzük. Çok teşekkürler. Aa, mutluluklar diliyorum size. Şimdi bugün sesim az mı geliyor arkadaşlar? Bugün şunu konuşacaktık. Dişilik, masumiyet, iz bırakmak, e, belki hani seksilik. Aslında seksilik kavramı birazcık daha kadın cazibesinden bahsedelim. E, ondan sonra onları nasıl dengeleyeceğiz? Hatırlıyor musunuz geçen hafta? Ee, konuşmuştuk. Tuzlu su yapıp geldim. Sesim derinden mi geliyor arkadaşlar? Yoksa iyi mi? Biraz internetle ilgili bir problem olabilir. Şimdi e, hatırlıyor musunuz? Geçen hafta hatta size söylemiştim. Dişiliği mi konuşalım yoksa e, hani orgazm mı konuşalım falan diye konuşmuştuk böyle. Birazcık size bir danışanlarımdan bahsetmiştim. İlişkilerle ilgili özellikle kadınları unutulmaz yapanlardan, kadınları unutulmaz yapan bazı yöntemlerden bahsetmiştim ve onların e, neden bazı kadınların unutulmaz olurken bazı kadınların daha çok iz bırakırken bazılarının daha kolay unutulduğunu. Ses gidiyor mu? Tuzlu su yaptım, yorumumu gördünüz. Sesim çok iyi geliyor. Ses çok derinden geliyor. Valla e, bazısı diyor ki çok iyi, bazısı çok derinden. Aa, kadına ne kadar kötü davranırsan o kadar peşinden. Öyle bir şey yok bence. Sizce var mı arkadaşlar? Şimdi geçen hafta ne bir danışanımdan bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz? Hatta birkaç danı, danışanımdan bahsetmiştim. Neydi? Telefonu oynatayım. Bir dakika.
Şöyle deneyeceğim, pardon. Şimdi daha mı iyi arkadaşlar? Sesim değişti mi? Belki şu an daha iyi olmuştur. Çünkü burasını sesiniz çok az. Tövbe, bilmiyorum valla. Erkeğin işi bitince seni bırakıyor yazmışlar. Öyle mi?
Kim öyle olduğunu düşünüyor? Öyle olduğunu düşünürseniz kendinizi çok değersiz hissedersiniz. Belki sizin onunla işiniz bitmiştir. Hep öyle düşünmeyin. Erkeğin işi bitmek. İşi bitmek ne demek mesela? Şimdi bana bazı kadınlar mesela çok fazla soruyorlar. Beni kullandı. İşte e, mesela cinsellik yaşam. Beni kullandı. E belki siz onu kullandınız. Neden sadece bir erkek bir kadını kullanmış olarak düşünülüyor? E, belki siz onu kullandınız. Belki siz onu kendi haz duygunuz, e, cinsellik duygunuz ya da duygusal e, konularınız için kullandınız. O yüzden hiçbir zaman özellikle kadınların ben kendilerini kullanılmış hissetmelerini düşünmüyorum, e, istemiyorum. Çünkü kullanılmış olduğunuzu hissederseniz gerçekten ilişkilerin içinde öyle dinamikler yaşarsınız. Böyle bir şey yok. Böyle düşünmeyin arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi ise şunu anlatmak istiyorum size. Dişilik, zarafet, masumiyet. Bir kadını oluşturan bir bütün olarak düşünmeniz lazım bunları. Ee, kullan at. Yani erkekleri de kullanabilmiş, kullanabilmiş olursunuz yani. Şunu düşünmeyeceksiniz. Erkek kadını kullandı. Niye öyleymiş? Belki kadın kullandı. Kullanmak terimi ne erkeğe ne kadına böyle hoş bir şey değil arkadaşlar. Kullanmak demeyeceksiniz ama bazen ne yaparsanız yapın bir ilişkinin ömrü vardır. O ilişkinin bitmesi gerekiyordur. Bu o seni kullandı, bu beni kullandı değil. O ilişkinin içinde herkes o ilişkiye emek verir. Bazen cinsellik yaşanabilir. İlişkinin içerisinde farklı durumlar yaşanabilir. Ama o ilişki emekle büyütülür arkadaşlar. O yüzden emekle büyütüldüğü için o emeklerde o onu kullandı, bu bunu kullandı diye bir durumu kendinize yakıştırmayın ve bunu düşünmeyin. Bunu düşünürseniz kendinizi değersizleştirirsiniz. Şimdi kadınlara geldiğimizde neden dişilik, seksilik, zarafet ya da masumiyet bir arada olmalı diyoruz? Çünkü hiçbir zaman aslında bir kadın hepsini tam anlamıyla tanımlayan bir canlı olarak göreceğiz. Yani tamamen seksiliğiyle ön plana çıkmak ister. Kendi duygusallığına ya da e, masumiyetine hiç yatırım yapmazsa o zaman ne oluyor arkadaşlar? O zaman o kadının değeri belli bir konumlanmada oluyor ve bir şeyi çok fazla verirseniz onun değeri yavaş yavaş azalır. Mesela çok fazla seksi olmak. E, bir süre sonra bu sıkıcı bir şey. E, biz diyoruz tabii ki kadın dişi olacak, seksi olacak ama eğer bunu çok fazla sadece bu göz önüne alınırsa ya da ön plana çıkarırsa e, bu bitecek, tükenecek bir şey. Çok fazla akıllı olmak. E, bu da bir yerden sonra insanı sıkan, her şeyi bilmişlik getiren bir şey. Bu da çok doğru değil. Hep masum olmak, bu da insana saflık veren ve bu da sıkıcı bir şey. O yüzden her şeyi dengeliyor olmak lazım arkadaşlar. Yani hayatınızda her şeyi dengeleyeceksiniz. Allah bütün erkeklere cezasını ver. Burayı zaten erkekler e, şey yazıyor, yani erkeklere çok beddua eden kadına, beddua platformu gibi arada da Ee, bazıları erkeklere şey yapıyorlar, kötü şeyler söylüyorlar. Arkadaşlar şunu bileceğiz öncelikle. Kadın erkek farklı. Siz ne düşünüyorsunuz? O hiç o aynı şeyi düşünmüyor. Siz konuşmak istiyorsunuz, o o kadar konuşmak istemiyor. Siz farklı şeyler yaşamak istiyorsunuz, o o kadar yaşamıyor. Öncelikle bunu anlatıyor olmak lazım. Yani bir e, biz farklıyız. Kadın erkek bayağı bir farklıyız arkadaşlar. Önce bunu bileceğiz. E, ona göre davranmak lazım. Bir kere dişi, masum ve bu zarafet dengesini E, tutturan kadın nasıl olur? Şimdi önce şu kısacık geçen hafta verdiğim örneği vereyim mi? Bir tane danışanım gelmişti arkadaşlar. O danışan e, çok iyi bir iş konumunda bir erkek. E, üç yıldır birlikte olduğu bir ilişkisi vardı. Ondan önce de evlenmiş ve ilişkiler yaşamış. Sonrasında e, bu ama yani çok üst düzey konumda bir iş adamından bahsedeceğim. E, on yıl evlilik yaşamış, sonra bir kadına aşık oluyor. E, ve geliyor o kadar yani böyle gerçekten çok ağlayarak terapi sırasında e, bu duygusunu anlatıyor. İşte e, herhalde ayrılalı bir ay kadar olmuş ama kadın hiç geri dönmeyi düşünmüyor gibi davranıyor ya da ayrıldığı için çok acı çekiyor. Şimdi ben tabii ayrıldığı için çok acı çeken bu erkekten o kadının nasıl bir kişilikte olduğunu öğrenmek istedim ve tabii ki zaten seans sırasında anlatırken ve anlattığı her şey kadının hem dişi olduğunu, hem yani cinsel e, güç olarak, dinamik olarak, dişilik olarak, güzellik değil bakın. Yani çok güzelim, çok büyük işte göğüslerim var, büyük kalçalarım var. Bu değil. Bu herkeste olabilir. Dişilik ya da cinsel anlamda çekim başka bir şey. Mesela aurayla da ilişkili bir şey. Böyle bir kadın olduğunu, aynı zamanda özgüvenli olduğunu, ihtiyaçlarından da bahsettiğini, ona birçok konuda yardımcı olduğunu, isteklerini yaptığından falan filan bahsetti. Yani anlattığı kadın hem onun yatırım yaptığı, hem duygusal anlamda beslendiği, hem zamanda çok mutlu olduğu ama e, istemediği şeyler olduğunda da sınır çizebilip gidebilecek kapasitesi olan bir kadından bahsetti. Şimdi bunu anlattığı zaman bu kadın ne sadece seksiydi, bu kadın ne sadece e, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan güçlü bir erkek gibi kadındı. Hayır, bayağı da kadın kadından bahsediyor. Ama aynı zamanda kendi çalışıyor olmasına, parasını kazanıyor olmasına rağmen ihtiyaçları da vardı. İhtiyaçlarından da bahsediyordu. Yani bu kadına baktığımız zaman tam size bugün anlatacağım bir kadınların dinamiğiydi. Bu arada bugün sadece tek bir örnek verdim ama size tek bir örnek değil. Bana gelip aşk acısı çeken, onu unutamadığını söyleyen hemen hemen tüm erkekler bu tipte kadınları anlatıyorlardı. Hiçbiri, bakın hiçbiri diyorum, bana çok fedakarlık yaptı ama ne istesem yaptı, ne çalışıyordu, ne ediyordu. İşte atıyorum e, beni yüz bin kere arıyordu ya da şöyleydi, böyleydi diyen bir kadına çok aşık olduğunu ya da onu unutamadığını söylemedi.
Onun için bir kere fedakarlık yaparken kadınlar iki kere düşünsün. Karşınızdakinin her istediğini yaparken iki kere düşünsün. O yüzden bunu da sizlere söylemek istedim. Peki nasıldı bu kadınlar? Ben bunları bahsedeceğim. Dişi, zarafet, masumiyeti bir arada tutan nasıl bir kadındır? E, bu arada bana da sormuşsunuz, biliyorsunuz bu dişilik için gül yağı, gül yağı çok etkili, onu da söyleyeyim dişiliği arttırmada. Auranızı yükseltmek, dışarı çıkarken auranı daha yüksek olsun istiyorsanız yirmi bir gün boyunca bu Yasemin çapasını kendinizi iyi hissettiğiniz bir anda yapabilir. Sonrasında Hürrem yağını da sürebilirsiniz arkadaşlar. Boyna, göbek deliği etrafına, kasıklara. Bunlar da afrodizyak yağlar. Bir kere dişi ve zarafet masum kadının özgüvenli olduğunu görüyoruz. Yani bu kadınlar tabii ki her kadının ya da her insanın, yani hayatta mükemmel düşündüğün, mükemmel olduğunu düşündüğünüz bir insanı düşünün. Ya da her şeyi doğru yapacağını düşündüğünüz bir insanı düşünün. Onun da çöküşleri vardır, hataları vardır. Hayatta yaşadığımız boyunca, yaşadığımız süre boyunca, nefes aldığımız süre boyunca hata yapacağız. Hatasız insan yok. Ben, ben de yapabilirim. Bu kadar çok şey bilmeme rağmen yapabilirim. Ya da çok iyi bir şeyler öğreten bir öğretmen olduğunu düşün. O da hata yapabilir. Hatalı olabiliriz ama önemli olan özgüvenli olmak. Düşüşte kendini kalkmayı bilmek. İşte o, o kadınlar düştüğünde de kalkmayı iyi bilen kadınlar. Yani özgüvenli, kendi hayatında da kendine güvenen, bir şekilde o işin içinde çıkacağını bilen ve buna inanan kadınlar. İkincisi kendi alanı olup kendi alanında mutlu ol, e, mutlu olmak. Şimdi ilişkilerde en çok yapılan hatalardan birinden bahsedeceğim. İlişkinin içine girdiğiniz anda tüm hayatınızı bir erkek yapmak ya da tüm hayatınızı ilişki olarak, yani yirmi dört saat onunla olmak istemek ya da bütün hayatınızı onunla yapmak. İlişkiyi sevmek çok ihtiyacımız olan şeyler ama her şeyinizi o yaparsanız gittiği zaman çok kötü devrilirsiniz. Şimdi düşünün, ben birine tamamen yaslanmışım, tüm hayatımı o yapmışım. Kim olursa olsun gidebilir, giderse çok kötü düşerim. Özellikle kadınlar için bunu daha çok söylüyorum. Çünkü erkekler bu konuda iş hayatı, iş çevresiyle ilgili hayat dinamikleri olduğu için kadınlara göre özellikle e, evdeki kadınlar erkeklere göre daha şanssız, erkekler kadınlara göre bu konuda daha şanslı. Çünkü onların ister istemez çalıştıkları ortamla birçok etkileşimleri oluyor. Kadının olmadığı zaman kadın mutsuzluk içerisinde olabiliyor. O yüzden kadın da kendi alanını, hobilerini, arkadaşlarının işini e, bırakmayacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu arada bu dişilik ve masumiyeti anlattığım kitabımın adı Kadınlar e, Kadınlar Sıcak Erkekler Soğuk Sever'de tüm dişilik şeyleri ve İz Bıraktığın Kadar kitabımda da onun devamı olarak anlatıyorum. Bu iki kitap, hatta üçü vazgeçilmez olmanın sırrıyla birlikte İz Bıraktığın Kadar varsın. Bunlar çok önemli kitaplar. Hepinizde olması arkadaşlar gerekiyor ve Hürrem Afrodizyak Yağı hepinizde, özellikle özel şeylere giderken.